Biz gidiyoruz baba oğul. Yolculuğumuz başlıyor. Okullar ara tatile girdi ve biz Ata'yla yıllardır yapmak istediğimiz o küçük yolculuğa çıktık. Önce Ankara'ya, annemin sıcaklığına, özlediğim o sofraya, hamsili pilav kokusuna. Sonra da Kastamonu'ya, babamın evine. Hem anılarımıza dokunduk hem de yılların biriktirdiği güzellikleri birlikte keşfettik. Bu seride aileme duyduğum özlemi, yolculuğun bize kattığı huzuru, Ankara'nın samimiyetini, Kastamonu'nun tarihini, sokaklarını, yemeklerini ve en önemlisi babamın mutfakta bize verdiği o eşsiz tarifleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız sadece bir gezi değil, bir baba oğul yolculuğu, bir anne baba buluşması ve kalpten bir aile hikayesi başlıyor. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Sizinle keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Abone olmayı, zile basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devam videoları için bizi takipte kalın. Biz gidiyoruz baba oğul. Yolculuğumuz başlıyor.
Evet.
Hazır mısın Ata?
Hazırım.
Tatile hazır mısın?
Evet.
Hadi anneciğim, Allah'a emanet olun. <laughs> Görüşürüz. Ay görüntülü ara, baban hızlı giderse kız, tamam mı?
Tamam.
Anneme söylerim de.
Tamam.
Tamam, sakın hızlı gitmesin babam.
Tamam.
Ha iyi hadi.
Ha, babası hızlı gidecek sanki.
He, gitmiyorsun sanki. Vallahi gidersen ceza yazarlar inşallah. <laughs> Ha, hızlı.
Hızlı gidebiliyor muyum be?
İşte hızlı gidersen yazarlar.
Zıt diye yazıyor. Zıt diye yazıyorlar zaten.
Yazsınlar da yani. İyi yapıyorlar. Oh iyi oluyor.
Hadi Allah'a emanet olun.
Tamam hadi siz Allah'a emanet olun.
Dikkatli olun. Tamam mı?
Dikkatli gidin. Ara, bana haber ver.
Haberleşiriz. Tamam.
Şuradayım buradayım diye.
Haberleşiriz.
Tamam hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Selamlar. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Suyumu da atayım. Hadi tez zamanda vakitlice gelin inşallah sağlıkla.
Şu an Ödemiş Bozdağ yolundan geçiyoruz. Burası Ege'nin gizli kalmış en güzel yüksek yaylalarından biri. Temiz havası, serin iklimi ve yemyeşil doğasıyla özellikle yazın şehrin sıcağından kaçanların sığınağı. Bozdağ aynı zamanda verimli topraklarıyla ünlü. Şu an yanımızda gördüğünüz bu tarlalarda patates hasadı yapılıyor. Hem çiftçiliğin hem de doğal hayatın hala canlı olduğu nadir yerlerden biri burası. Yol uzun ama manzara her şeye değer.
Evet, Bozdağ Kırkoluk tesislerinde durduk. Şimdi burada bir çay, bir ihtiyaç molası vereceğiz Atay'la. Çok güzel bu Bozdağ, harika, bayılıyorum buraya. Sonbahar yapraklar, sapları dökülüyor. Ata da bayıldı. Ata, değil mi Ata, çok güzel.
Evet.
Sen bayağı kara kışa gidiyorsun gibisin. <laughs> Hadi gel. Vay adama bak ya. Adama bak. Adam olmuş da çay içiyor ya.
Şeker koymasaydın ya.
Koymasa mıydın?
Hı.
Koyunca kötü mü oldu? Dökmedi. Evet, inanılmaz güzel burası. Dağ havası. Şu an patates hasat ediliyor burada. Şurada şimdi bir teyze de patates buldum. Anneme bir patates alayım götüreyim. Yeni hasat. Değil mi? Şu an herkes patates çuvallıyor burada. Patates satıyor. Biliyorsunuz Ödemiş patatesi meşhur.
Gördük.
Döküyorsun üstüne. Evet bakın şimdi patates hasat ediliyor burada. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyiyiz. Nasılsınız abla? İyisiniz.
İyiyiz.
Çalışıyorsunuz.
Çalışıyoruz, devam. Köylü bayanları biliyor.
Buralı mısınız?
Buralıyız. Bu Kırkoluk esnafının %90'ı zaten ya Tekkeli ya Bozdağlı.
Tekke dediğin şu hemen gelmeden önceki köy zaten.
Bizi köy, evet.
Hı hı.
Bizi biraz olanak sundular. Herkes kendi malını buradan pazarlıyor. Kestane bizim, patates bizim, soğan bizim, ceviz bizim derken kendi malımızı satma şansı bulduk.
Çok güzel. Zaten Ödemiş'in patatesi soğanı meşhur değil mi?
Meşhur, meşhur. Bozdağ'ınki çok meşhur.
Hı hı.
Bu mallar da bizim hep Bozdağ malı. Kendi ürünlerimiz.
Kendiniz hasat ettiniz.
Evet.
Zor mu bu patatesi yetiştirmek? Bizim de şimdi köy evimiz var. Ben bir türlü beceremiyorum.
Evet.
Bunun toprağı mı farklı acaba? <laughs>
Ya
Evet, azıcık topraktan da oluyor.
Değil mi? Burada demek ki buranın toprağı buna elverişli.
elverişli topraktan da kaynaklanıyor. Bir 4 ayımız alıyor bu bizim. Hasat etmemiz 4 ayımız alıyor. Tabii zahmetli. Suyu var, ilacı var, çapası var derken işçilikler çok yüksek.
Evet. Aynen evet. Ben de bu sene bir ceviz bahçesi kiraladım. Ceviz hasat ettim. Hayatımda ilk defa 2 ay ömrüm gitti yani.
<laughs> Bayağı uğraştım.
Evet.
Sizden o zaman bir patates alayım. Ankara'ya götüreyim patatesinizi.
Tamam. Seç beğen.
Bunlar boy boy herhalde.
Boy boy.
Bakın burada patatesler var. 5 kilo 50 lira yazmış. Burada 9 kilo 80 lira. Bu büyük boy, ha bu şey.
Aynı patates boy farklı değil.
Anladım.
Başla.
Bak en ufağı da bu.
En ufağı bu. Bunları neyde kullanıyorlar?
Baby. Bu hoplatmalık diyoruz. Kabuğuyla yıkıyorsun, kabuğuyla pişiriyor.
Ha öyle alıyorsunuz, anladım.
Tavanın içinde sallayıveriyorsun, hoplatmalık demenin anlamı o.
He anladım anladım.
Mükemmel oluyor.
Tamam, ben bir patates alayım. Size de hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Geli geliverin gari, yiyiverin gari.
Ayşe teyzemin yeğeni de geç.
Nasıl bulacaklar sizi?
Gel.
Kırkoluk tesislerine girecekler.
Kırkoluk tesislendeyiz, evet. Buradayız.
Hemen zaten küçük bir yer dolaştılar mı seni bulurlar burada.
Mesire alanı. Bulula.
Tamam.
Bekleriz her zaman, buyurun gelin.
<laughs> Tamam. Hatta arabada doldu, nereye koyacağız bunları?
Oo, biraz zor. Bavul olmasa
Bavul. Bavulun üstüne koysak bir şey olur mu?
bence ezilir ya şey gibi.
He?
Ezilir mi ki?
Yok.
Sen de gör.
Üşüdün mü?
Yok.
Hı. Öyle böyle koy. Böyle. Tamam mı? Artık gidebiliriz. Gel. Yavaş yavaş Ankara'ya doğru yaklaşıyoruz. Ne zaman bu şehre yaklaşsam içimde eski günlerin kapısı aralanıyor. Çocukluğumun sesleri, kokuları, sokakları bir anda canlanıyor insanda. Burası benim büyüdüğüm, yolumu öğrendiğim, hayallerimi kurduğum yer. O yüzden Ankara'ya her dönüş kalbimde ayrı bir heyecan bırakıyor. Ve Ata Ankara'ya geldik.
Hoş geldiniz.
Kavuştun babaannene.
Kavuştuk annemize.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun anne, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. İyi ki geldiniz, mutlu oldum. Atacığım, Kaan'cığım.
Özledik hemen okul ara tatil olunca.
Vallahi Gizemli adada olsaydı çok iyi olacaktı ama işte oralar bırakılamıyor inşallah.
Artık bir dahakine inşallah.
Güzel günlerde yine gelin. Bekleriz.
İyi.
Herkesler iyidir inşallah. Biz iyiyiz çok şükür.
<laughs> Geçen yıl sanırım bu zamanlar biz buralardaymışız.
Herkese çok sevgiler. Geçen yıl burada mıydınız?
Geçen yıl
Yok, ilkbahar tatilinde buradaydınız.
öyle mi?
Evet, evet.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim yavrum. İşte anneannen, ben, öyle teyzen, dayın koşturuyoruz.
Anneannem nasıl? İyi mi anneannem?
İyi, iyi çok şükür.
Bu geldiğimde sizden bir isteğim olacak.
Ne istiyorsun?
Çok uzun zamandır yemediğim bir şey. Söyleyeyim mi?
Zaten ben hazırladım ki birazdan yapacağım.
<laughs> O zaman söylemeyeyim.
<laughs> Her şey ayarlandı, hazırlandı.
Söyle. Söylemeyeyim. Bakalım, bakalım bu lezzeti bilenler var mı?
Birazdan
Karadeniz'dekiler biliyordur.
bir illaki biliyordur.
Ama diğer şehirler bilmiyordur bence.
Balık seven herkes biliyor bence. Çünkü hani
Herkes yememiştir bence.
hamsiyi genel olarak herkes seviyor. Hani onun yeri bir başka ya balık dünyasında.
Ama bu balıktan farklı bir şey.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İnşallah yiyeceğiz bugün. Of of of, bakın şu güzelliğe bakın. Görüyor musunuz şu an ne yapıldığını anlayabildiniz mi acaba? Bunun adı hamsili pilav. Anne, bir şöyle yaparken anlat, belki yapmak isteyenler, merak edenler olur.
Çoğu bunu biliyordur. Benden de güzel yaptıklarına eminim. İşte hamsiler ayıklanıyor, kılçıkları çıkarılıyor. İç pilav hazırlanıyor. Altına üstüne hamsiler yerleştiriliyor.
Ya iç pilavına neler koyuyorsun?
İşte bol soğan, pirinç, zeytinyağıyla
Şunlar ne?
baharatlar, sevdiğiniz baharatlar ekleniyor.
Şunlar
Maydanoz.
maydanoz. Yani bu pirinç domatesli gibi sanki.
Biraz çok az domates koydum.
Salça mı?
Domates renk sosu koydum.
Domates sosu.
Biraz çok az. Baharat.
Şey gibi yani. Zeytinyağı dolmasının içi gibi.
Aynen, aynen, aynen.
Yapıyorsun bunu, tepsiye seriyorsun.
Tepsiye seriyorsun.
Biz de şimdi öğreneyim de Gizem'e yaptırırım. Ben balıkları ayıklarım.
Gizem yedi bundan biliyor.
İşte Gizem iç pilavını yapar. Ben balıkları hazırlarım mesela. Balıkların kılçığını alıyorsun. O biraz zahmetli.
Evet, bunu dayın almış balıkçıdan güzelce kendi evde gelmiş bir güzel ayıklamış, kılçıklarını çıkarmış, bana verdi. Ben böyle hazır bir şekilde bunu buldum.
Bu kadar tepsiye kaç kilo balık gider?
2,5 kilo balık var burada.
Bu tepsi, bu balık, bu tepsi.
Hamsi. Altına da döşedim. Biraz tabii bunları böyle üst üste bindiriyorum ki pişince bunlar küçülüyor, arası açılmasın diye yani.
Ha, onu da söyle. Şimdi bu pilavın altında da mı bir sıra var?
Altında da bir sıra var.
Komple serili yani.
Komple serili.
Onun üstüne pilav yaptın.
Onu da yine mısır ununa bulayıp sırt yüzü tarafını mısır ununa buluyoruz. Altına öyle yerleştiriyoruz. Yani böyle. Ama üstüne bu şekilde.
En alta yerleştirirken balıkların hangi yüzünü koyuyorsun? Tepsini yani ha böyle tepsiye böyle koyuyorsun.
Böyle. Evet, sırtı alta gelecek.
Ha, yani hep pilavı içiyle buluşturacağız balığı.
Aynen öyle. Aslında bunu babaanne tavada yapardı. Çok da güzel olurdu. Ters düz ederdi tavada. Balık kızartır gibi. Tereyağında. Tabii şimdi ben bunun altına bolcana tereyağı koydum.
En tepsinin altına.
Tepsinin altına. Üstüne de biraz koyacağım.
Onun üstüne balık. Üstüne balıklar geldi.
Üstüne balıklar geldi. Onun üstüne pilavı geldi.
Yani tereyağı eritip şey mi yedirdin mi her yerine?
Evet.
Ha.
Şimdi üstüne de kapattıktan sonra aynısını koyacağım. Tereyağı koyacağım yani.
İki sıra balık oluyor yani, değil mi?
Evet, arasında da işte pilavı.
Tavada yaparsak tereyağı döküyoruz tavaya. Eritiyoruz.
Evet.
Balıkları diziyoruz. Üstüne pilav koyuyoruz.
Aynı böyle tavada da böyle oluyor işte aynısı.
Sonra onu kapakla çevire çevire yapıyoruz.
Evet, evet.
Olduğunu nasıl anlayacağız?
Artık o kızarıyor zaten, nar gibi kızaracak. Bir de biz genelde mısır ununa buluyoruz biz.
Pilav zaten
Öyle hani bizim büyüklerimiz öyle yapıyordu.
yani hamsi kızardı mı olmuştur, değil mi?
Tabii hamsinin piştiğini nasıl anlıyoruz tavada kızartırken, burada da anlayacağız. İşte bu hamsinin suyu pilavla karışınca böyle güzel bir lezzet çıkıyor ortaya.
Şeyde koydunuz mu? Üzüm.
Şimdi bir tarafına üzüm koyacağım üzüm sevenler için.
Kuş üzümü mü?
Kuş üzümü de olur. Bizimkiler sarı üzüm seviyor diye biraz sarı üzüm koyacağım.
Tamam.
Abin sevmiyor üzümlü. Sen?
Fark etmez. O tadı hatırlıyorum ben önce de yediklerimden.
Hı?
O tadı hatırlıyorum. Yani geliyordu çünkü ağzımıza.
Evet.
Bu sonra böyle kek gibi olacak, değil mi?
Evet, börek gibi olacak.
Böyle dilim dilim. Ha, börek gidelim dilim kesip yiyeceğiz.
Evet, börek gibi olacak.
Benim çok zaman oldu ha yemeyeli.
Dilim dilim, dilim dilim yiyeceğiz. <laughs>
Hadi eline sağlık o zaman anne.
Teşekkürler. Afiyetle yiyelim inşallah. Bitmiş halini de gösteririz fırından çıkınca.
Tamam. Koyuyoruz mu fırına anne?
Evet, işte
Şimdi üstüne yağ mı döktün?
üstüne tereyağını da döktük.
Tereyağı. Oo.
Hemen.
Bakın bakın, cillop cillop.
Bu arada şunu da söyleyelim, hamsi acayip ucuzlamış. Değil mi? Kilosu 100-150 lira falan.
Evet, 100 liraya almış dayı.
Bayağı bolluk var herhalde.
Evet.
Maşallah diye.
Evet, maşallah diyelim. Herkes yiyebilir inşallah.
Kaç dakika şimdi pişer?
Bir saate yakın sürer.
O kadar pişiyor.
Tabii tabii.
Oldu mu?
Bakalım şurada bir. Biraz daha mı kızartalım? Üstü biraz daha kızarsın.
Sen biliyorsun. Evet, Ankara'ya gelmişken Ata'ya Atakule'yi gösterdik. Botanik Park'tan aşağı Seymenler Parkı, Kuğulu Park, Karum. Değil mi Ata? Geze geze Ankara turu yapacağız. Aslan kuzenimle buluştum. Buralarda ne dolaşırdık be. Yiğit'le bir bisiklet binerdik. Hatırlıyorsun değil mi?
Ya vallahi şu an öyle bir canım çekti ki zaten.
<laughs> Ata güzel mi bura?
Oğlum bu da çok güzel.
Küçükken millet bizi yaklıyordu. Şimdi bu yaşta direkt şey yaparlar, söverler yani.
Çok güzel bir yer.
Eskiden değil mi? Bisiklete kimse yüzüne bakmazdı.
He.
Bize böyle affedersiniz mal gibi bakarlardı.
Baba.
Sonra herkes...
Burada bisikletin kralını sürersin.
Sürersin de işte yürüyenler pek.
Evet.
Ha, onlara dikkat edersin. Ben gideceğim.
Ata bura benim Ankara'da en çok sevdiğim yerlerden.
Oradan yuvarlanma.
Bakın burası Seymenler Park. Çok güzel buraya. Ne yapacağız? Şöyle gideceğiz. Sonra ineceğiz.
Aynı.
İneceğiz sonra oğlum, gel.
Evet. <laughs> Size burayı göstereceğim. Şurada kocaman bir kütük var. Bayağı büyük bir kütük var. Ağacın. Ya buralar falan çok güzel ya. Olur. Şöyle kütük var. Oha. Ya böyle bir yer işte. Oh. Ya böyle güzel bir yer. Aşırı güzel. Ya bisiklet sürecekseniz buraya gelin. Mutlaka gelin. Çok güzel düzlük bir alan. Bisiklet sürecek. Onu. <laughs> Taşa takıldım. Ay. Taşa takıldım. Böyle güzel bir yer. <laughs> Yine takıldım abi. <laughs> Şöyle göstereyim. Böyle müthiş bir yer.
Ankara'da birkaç gün geçirdik. Ailemle görüştüm, anneannemi ziyaret ettim. Hamsili pilavın kokusuyla özlem giderdik. Ama bu kez kamerayı çok fazla elime alamadım. Birkaç günlüğüne sosyal medyadan uzak kalmak, kafamı boşaltmak, sadece aileme zaman ayırmak istedim. Bunun için sizlerden gerçekten özür diliyorum. Umarım bu küçük molayı anlayışla karşılarsınız. Şimdi yeniden yoldayız. Kastamonu'ya doğru ilerliyoruz. Orada sizi dop dolu bir bölüm bekliyor. Tarih, doğa, sokaklar, lezzetler hepsini birlikte gezeceğiz. Bir sonraki videoda hem babamların evini detaylıca göstereceğim hem de Kastamonu'nun güzelliklerini doya doya paylaşacağım. Bir sonraki videoyu izleyebilmek için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.